Benim Kırmızı Pabuçlarım metni cevapları ve soruları Yıldırım Yayınları 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 83848586878899091 Kişisel Gelişim Teması Benim Kırmızı Pabuçlarım metni cevapları 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yıldırım Yayınları sayfa 83 cevabı Metne hazırlanalım soru. Aşağıdaki dizeleri okuyunuz. Bu dizelerden hareketle başarı konusundaki duygularınızı ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Okulda anladıkça başaracaksın. Yaşamda başardıkça anlayacaksın. Özdemir Asaf. Cevap: başarı, okulda bilgi edinmekle başlar ve anladıkça daha çok başarı gelir. Hayatta ise başarı deneyim kazandıkça daha fazla anlam kazanır. Özdemir Asaf'ın dizeleri, başarı ve anlamanın birbirini besleyen bir döngü olduğunu vurguluyor. Başarıya ulaşmak için sabırlı ve sürekli öğrenmeye açık olmak gerektiğini düşünüyorum. Okuyalım soru, Benim Kırmızı Pabuçlarım metnini noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz. Başarı ile ilgili olan cümlelerin altını renkli kalemle çiziniz. Cevap: Başarı ile ilgili cümleler. Hepimiz çok başarılıydık. Annemle babam rolümü çalışırken beni görüyorlar, tiyatroya tutkunluğumu da bildikleri için gece geç saatlere kadar mutfaktaki teneke sobanın başında oturup ileride inşallah başarılı bir sanatçı olacağımı konuşuyorlardı. Gösteri okulun tiyatro salonunda büyük bir başarıyla tamamlandı. Her şey oldu, bitti. Çok başarılıydık. Benim Kırmızı Pabuçlarım sene sonu, sınıfımızın düzenlediği gösteride hemen hemen herkes görev almıştı. Programda çeşitli parodiler, şiirler, şarkılar, taklitler vardı. En önemlisi, müzikli bir oyun oynanacaktı. Başrole ben seçilmiştim. Gecemi gündüzüme katmış çalışıyordum. Hepimiz çok başarılıydık. Provaları seyreden arkadaşlar gülmekten kırılıyorlardı. Çok heyecanlıydım. Ailem bir hafta sonra yapılacak olan gösteride bulunabilmek için şimdiden program yapıyordu. Onlar için bu çok renkli bir olaydı. Benimle gurur duydukları apaçıktı. Babam o gün için çalıştığı iş yerinden izin istemiş, buna karşılık pazar günü çalışması gerekmişti. Annem arkadaşlarımın, öğretmenlerimin önünde beni mahcup etmemek için halamın kızından ödünç bir elbise almak zorunda kalmıştı. Annemle babam rolümü çalışırken beni görüyorlar, tiyatroya tutkunluğumu da bildikleri için gece geç saatlere kadar mutfaktaki teneke sobanın başında oturup ileride inşallah başarılı bir sanatçı olacağımı konuşuyorlardı.
Belki de konservatuvara sokabiliriz. İkimiz de elimizden geleni yapıyoruz. Annem bir yandan babamın kol ağızları eskimiş kazağını onarıyor, bir yandan da onu karamsarlığından kurtarmaya çalışıyordu. 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yıldırım Yayınları sayfa 84 cevabı, çok şükür ki çalışkan ve tokgözlü bir evladımız var. Bazı çocuklar gibi ne görürse tutturan biri değil. Beni de bu üzüyor ya zaten. Bir gün de karşıma geçip çocukça bir şey istemiyor. Öyle deme, istese dayanamaz, işe yürüyerek gitmek pahasına dediğini yapmaya çalışırdın. O da bunu biliyor. Bütün bunları benim duymadığımı sanıyorlardı. Okulun son günleri olduğu için dersler bitmiş, bütün gücümüzle gösteri provalarını yapıyorduk. Sıra oyunda giyilecek kostümlerin seçimine geldi. Öğretmenimiz hepimize neler giyeceğimizi söylüyordu. Ben siyah melon şapka, beyaz atlet, beyaz şort, beyaz çorap ve kırmızı ayakkabı giyecek, beyaz atletin üzerine kırmızı papyon takacaktım. Öğretmenimiz, babasının şapkasını bana verebileceğini söyledi. Atletim, jimnastikte giydiğim şortum ve çorabım tamamdı. Papyon yerine kırmızı bir kurdele boynuma bağlanıp fiyonk yapılacaktı. Ama şimdi hapı yuttum, diye düşündüm. Bu hiç aklıma gelmemişti. Kırmızı pabuçlar. Bunu bulmak zordu. Siyah, beyaz, kahverengi olsaydı neyse ama oyunun esprileri renklere ve benim tuhaf kıyafetime dayanıyordu. Ayakkabımın kırmızı olmaması oyunun tamamen yeniden yazılmasını gerektirirdi. Bir problem yok ya, dedi öğretmenim. Yok, deyiverdim. Her şeyim hazır sayılır. Bunu nasıl söyledim hala şaşırıyorum. Akşam düşünmekten yemek bile yiyemedim. 2 gün kalmıştı. Bu aşamada yapılacak bir şey yoktu. Durumu babama anlatmak zorundaydım. Ama karşısına oturup onun yorgunluktan çukura kaçmış gözlerini, sorumlulukları nedeniyle çökmüş, küçülmüş omuzlarını görünce vazgeçtim. Babamdan böyle bir şey isteyemezdim. Kışın bile giymek zorunda kaldığı keten pabuçları düşündüm. Son kostümlü provada belki birisi, bende böyle bir ayakkabı var, der diye umuyordum. 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yıldırım Yayınları sayfa 85 cevabı, öğretmenim ayakkabılarımı sorunca hiç düşünmeden cevap verdim. Babam bu akşam getirecek öğretmenim. Gösteri yarındı. Eve döndüğümde kendimde değildim. Yatağıma uzanıp gözlerimi tavana diktim. Uzun süre öylece kaldım. Sonra birden aklıma geliveren şeyle yerimden fırladım. Müthiş bir fikirdi. Olabilirdi, denemeye değerdi. Yatağımın altındaki plastik çamaşır sepetini çıkarıp eskimeye yüz tutmuş bir çift beyaz çorap buldum, giydim. Kırmızı keçe uçlu kalemimle çorapların üzerine ayakkabı modelinde boyadım.
İşte kan kırmızısı ayakkabılarım hazırdı. Sahneye en yakın oturan kişiyle bile aramda 3 metre mesafe olacaktı. Fark etmeleri olanaksızdı. Buluşumla gurur duyuyordum. Gösteri okulun tiyatro salonunda büyük bir başarıyla tamamlandı. Ben sahneye çıkana kadar bir şeylerle oyalandım. En son kırmızıya boyanmış çoraplarımı giydim. Bayılacak gibiydim. Oyun anons edildi. Büyük bir coşkuyla oynadım. Bir ara kapıya yakın bir yerlerde annemle babamı gördüm. Bir yandan alkışlıyorlar, bir yandan da bir şeyler işaret ediyorlardı. Her şey oldu, bitti. Çok başarılıydık. Oyunumuz umduğumuzdan da çok beğenilmişti. Tebrikler, kutlamalar, çiçekler. Veliler yavaş yavaş kulise gelmeye başlamışlardı. Annemle babam yanıma gelip beni kucakladılar. Babam, yavrum, kırmızı ayakkabı gerektiğini neden bana söylemedin? Durumu annenden öğrendiğimde oyunun başlamasına çok az kalmıştı. Hemen koşup ayakkabıcıya gittim. Ama sana yetiştiremedim. Fakat görüyorum ki birisinden bulmuşsun. Geciktiğim için özür dilerim, dedi. Ona sevgiyle sarıldım. Teşekkür ettim. Sonra eğilip kırmızıya boyanmış çoraplarımı çıkardım. Şaşkınlıktan ne diyeceklerini bilemediler. Ertesi gün, benim ısrarım üzerine kırmızı ayakkabıları geri verdik ve yerine babam için bir çift ayakkabı aldık. 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yıldırım Yayınları sayfa 86 cevabı, Sözcük çalışması soru, okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki sözcükleri anlamlarıyla örnekteki gibi eşleştiriniz. Cevap. Anlayalım, yorumlayalım soru, aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız. Cevap. Soru 1. Başrole seçilen çocuk, rolüne hazırlanmak için nasıl çalışıyor? Cevap, başrole seçilen çocuk, rolüne hazırlanmak için gecesini gündüzüne katarak çalışıyor. Soru 2. Anne ve babaya çocuklarının gelecekte iyi bir sanatçı olabileceğini düşündüren nedir? Cevap, çocuklarını rolünü çalışırken görmeleri, tiyatroya olan tutkunluğunu bilmelerinden dolayı onun gelecekte iyi bir sanatçı olabileceğini düşünüyorlar. Soru 3. Çocuk, kırmızı ayakkabıya ihtiyacı olduğunu neden babasına söyleyemiyor? Cevap, babasını yorgun bir halde görüp onun kışın bile giymek zorunda kaldığı keten pabuçları aklına geldiği için söyleyemiyor. Soru 4. Yatağında uzanırken çocuğun aklına gelen düşünce nedir?
Bunun üzerine çocuk ne yapıyor? Cevap, aklına gelen fikir çorapları kırmızı bir ayakkabı gibi boyayıp gösteride onları giymektir. Bunun üzerine yatağının altındaki plastik çamaşır sepetini çıkarıp eskimeye yüz tutmuş bir çift beyaz çorap bulup giyiyor. Kırmızı keçe uçlu kalemiyle çorapların üzerine ayakkabı modelinde boyuyor. Soru 5. Gösteri nasıl bitiyor? Gösteri sonunda babası çocuktan neden özür diliyor? Cevap, gösteri büyük bir başarıyla bitiyor. Babası son anda öğrendiği kırmızı ayakkabıları ona yetiştiremediği için özür diliyor. 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yıldırım Yayınları sayfa 87 cevabı, soru, aşağıdaki hikaye haritasını okuduğunuz metne göre doldurunuz. Cevap. Hikayenin adı, Benim Kırmızı Pabuçlarım. Şahıs ve varlık kadrosu, çocuk, çocuğun arkadaşları, çocuğun anne babası, çocuğun öğretmeni, veliler. Olayın geçtiği mekan ve zaman, okul, çocuğun evi ve odası, okulun tiyatro salonu, ayakkabıcı dükkanı. Olayın başlangıcı, çocuğun okulda düzenlenecek gösteride başrole seçilmesi. Hikayedeki problem, çocuğu gösteri için gerekli olan kırmızı pabuçlarının olmaması. Problemi çözme yöntemi, çocuğun bir çift beyaz çorap bulup kırmızı keçe uçlu kalemiyle üzerine ayakkabı modelinde boyaması. Sonuç, kimsenin çocuğun ayaklarında ayakkabı değil çorap olduğunu anlamaması, çocuğun babasının gösteriye yetiştirmek için aldığı ayakkabıları babaya alınan bir çift ayakkabıyla değiştirmeleri. Ana fikir, insanlar her türlü zorluğa rağmen ellerindeki kısıtlı imkanlarla başarıya ulaşabilir. Soru. Hikayedeki çocukta bulunan özellikleri belirleyerek ilgili kutucukları işaretleyiniz. Cevap. 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yıldırım Yayınları sayfa 88 cevabı, soru, çocuk, çoraplarını kırmızıya boyamasaydı ya da kırmızı ayakkabısı olmadığı için oyunda rol almak istemeseydi sizce hikaye nasıl sonuçlanırdı? Söyleyiniz. Soru, aşağıdaki metinlerden hangisinin anlatıcısı okuduğunuz hikayedekiyle aynıdır? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. Söz varlığımız soru, aşağıda verilen sözcüklerin size hangi kavramları çağrıştırdığını ilgili yerlere yazınız. Cevap. Soru, aşağıdaki sözcüklerin yapısını belirleyerek ilgili kutucuklara örnekteki gibi yerleştiriniz. Cevap. 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yıldırım Yayınları sayfa 89 cevabı, soru, harfleri karışık olarak verilen aşağıdaki deyimi görselinden ve anlamından yararlanarak bulunuz. Bu deyimi ve deyimin metne katkısını ilgili yerlere yazınız. Cevap. Soru, aşağıdaki metinde aynı türden tek varlığı belirten adların altını kırmızı, aynı türden birden çok varlığı belirten adların altını ise mavi kalemle çiziniz. Cevap. Sene sonu, sınıfımızın düzenlediği gösteride hemen hemen herkes görev almıştı. Programda çeşitli parodiler, şiirler, şarkılar, taklitler vardı. En önemlisi, müzikli bir oyun oynanacaktı. Soru, aşağıda lar iler çoğul ekinin sözcüklere kattığı bazı anlamlar verilmiştir.
Tabloda bulunan cümlelerdeki altı çizili sözcüklerde çoğul ekinin verilen anlamlarından hangisiyle kullanıldığını belirleyerek ilgili kutucuklara yazınız. Cevap. 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yıldırım Yayınları sayfa 90 cevabı. Soru, aşağıdaki cümlelerde farklı renkte yazılmış sözcükleri inceleyiniz. Sözcük grupları arasında nasıl bir fark olduğunu belirleyiniz. Okulun son günleri olduğu için dersler bitmiş, bütün gücümüzle gösteri provalarını yapıyorduk. Provaları seyreden arkadaşlar gülmekten kırılıyorlardı. Ailem benim hayatta en değer verdiğim şeydir. Jüri bu yarışmacının şarkısını beğenmedi. Yıllar önce çocukluğumun izlerini aramaya bu ormana gelmiştim. Yukarıda farklı renkte yazılmış sözcüklerin hepsi çoğul anlam taşımaktadır. Aile, jüri, orman gibi tekil olarak kullanıldığı halde çoğul anlamı taşıyan sözcüklere topluluk adı denir. Topluluk adları çoğul eki alabilir. Cevap, kırmızıyla yazılanlar, ler, ler çoğul ekini alıp aynı türden birden fazla varlığı karşılamıştır. Maviyle yazılanlar ise çoğul eki almadan aynı türden birden fazla varlığı karşılamıştır. Soru, aşağıdaki cümlelerin hangilerinde topluluk adı vardır? İlgili kutucukları işaretleyiniz. Cevap. Konuşalım, anlatalım soru, aşağıdaki soruların cevapları ile ilgili düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Soru, başarı size göre nedir? Başarılı olmak önemli midir? Niçin? Cevap, bana göre başarı belirlenen bir hedefe ulaşmaktır. Başarılı insanlar, hayatta önemli yerlere gelirler ve diğer insanların takdirini kazanırlar. Bundan dolayı başarılı olmak önemlidir. Soru, başarısızlığa neden olan etmenler nelerdir? Cevap, başarısızlığa neden olan etmenler, yeterince çalışmamak, doğru hedefler belirleyememek, kendine güvenmemektir. Soru, başarılı olmayı sağlayan etmenler nelerdir? Cevap, başarılı olmayı sağlayan etmenler doğru hedefler belirlemek, çok çalışmak, kendine güvenmek, ailemizin desteğini almak gibi şeylerdir. Soru, başarısız olduğunuz durumlarda neler yapıyorsunuz? Cevap, başarısız olduğunuz durumlarda biraz üzülsem de hedefimden kopmuyorum. Başarılı olmak için daha da hırslanıyorum, daha çok çalışıyorum. Soru, başarısız olduğunuz konularda nasıl başarılı olabilir, neler yapabilirsiniz? Cevap, başarısız olunan konularda öncelikle başarısız olma nedenleri belirlenmeli ve bunların üzerine gidilmelidir. Yeniden bir planlama yapılabilir, daha sistemli çalışılabilir. Soru, başarılı olduğunuz zaman neler yaşıyorsunuz? Cevap, başarılı olduğum zaman çok mutlu olup kendimle gurur duyuyorum. Çalışma azmim daha da artıyor. Soru, başarılı olmak geleceğimizi nasıl etkiler? Cevap, iyi bir geleceğe sahip olmak için mutlaka başarılı olmamız gerekir.
İyi bir gelecek, iyi başarılı bir eğitim hayatı, iyi bir üniversite gerektirir. Ve ne olursa olsun çalışmayı, öğrenmeyi asla bırakmamamız gerekir. Bu şartları yerine getirirsek gelecekte maddi manevi mutlu ve huzurlu oluruz. Soru, başarı ve başarısızlığa neden olan etmenler açısından kendinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Cevap, ben düzenli çalışmayı seviyorum. Bu da bence başarılı olmanın ilk şartıdır. Kendimi sürekli geliştirmeye, her gün yeni bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Bunun sonucunda başarıya ulaşma konusunda bir sorun yaşamıyorum. Öğretmeninizin konuşmanız için belirlediği sürenin dışına çıkmamaya özen gösteriniz. 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yıldırım Yayınları sayfa 91 cevabı, düşünelim, yazalım soru. Aşağıda verilen hikaye öğelerini kullanarak ve ana fikri dikkate alarak bir hikaye yazınız. Serim, düğüm, çözüm bölümlerinde yazacaklarınızı belirleyerek bir metin taslağı oluşturunuz. Hikayenizin içeriğine uygun bir başlık belirleyiniz. Yazdığınız hikayeyi yazım ve noktalama bakımından gözden geçirip düzelterek sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. Olay, 6. sınıf öğrencilerinin şubeler arası yapılan bilgi yarışmasına katılması yer, okul okul bahçesi, sınıf. Zaman, ders yılının sonları şahıs ve varlık kadrosu, Yiğit, Oğuz, Sevim, Ezgi, öğretmen, diğer öğrenciler ana fikir, kendine güvenen, sorumluluklarını bilen ve olumlu düşünen insanlar başarılı olurlar. Cevap. Bilgi yarışmasındaki zafer ders yılının sonlarına yaklaşırken, okulda büyük bir heyecan vardı. 6. sınıf öğrencileri arasında yapılacak olan bilgi yarışması için hazırlıklar tamamlanmıştı. Okul bahçesinde toplanan öğrenciler heyecanla yarışmayı bekliyordu. Yiğit, Oğuz, Sevim ve Ezgi, kendi sınıflarını temsil edecek ekibin üyeleriydi. Hepsi çok çalışmış, öğretmenlerinin verdiği görevleri yerine getirmişlerdi. Yarışma günü geldiğinde Yiğit biraz tedirgindi. Soruların çok zor olacağından korkuyordu. Oğuz ise sakin kalmaya çalışıyor, arkadaşlarına moral vermeye çalışıyordu. Ezgi ve Sevim ise sorumluluklarının farkındaydılar ve olumlu düşünerek yarışmaya odaklanmışlardı. Bahçede toplanan öğrenciler arasında kıyasıya bir rekabet vardı. İlk birkaç soru kolayca cevaplanmıştı. Fakat yarışmanın ortasında gelen bir tarih sorusu herkesi zorlamıştı. Yiğit tam pes edecek gibi olurken, Sevim'in olumlu düşünceleri ve Oğuz'un cesaret verici sözleriyle kendine güveni tazelendi. Takım arkadaşlarının desteğiyle doğru cevabı buldular. Bu an, yarışmanın dönüm noktası olmuştu. Son soruya gelindiğinde ekip, yarışmayı kazanacaklarına inanıyordu.
Hep birlikte çalışarak soruyu doğru cevapladılar ve bilgi yarışmasını kazandılar. Kendine güvenen, sorumluluklarının farkında olan ve olumlu düşünen bu dört arkadaş, sınıflarına büyük bir zafer kazandırdı. 6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yıldırım Yayınları Kişisel Gelişim Teması sayfa 838485867888990 91 Benim Kırmızı Pabuçlarım Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.